Bize dağıtılan bu kitaplar kesinlikle arkadaşlarım için ve benim için de çok verimli geçecektir.
Buraya bugün kitaplarımızı almaya geldik. Bu dönemde hani ücretsiz bir şekilde bilgi katkısı oluyor bize ve çok işimize yaradığını düşünüyorum. O yüzden Denizli Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Gençlerle bir arada olmak, hem onlarla dayanışıyor olmak, onların geleceğe umutla bakmak için çıktıkları yolculukta onların yanında, sizlerin yanında olmak gerçekten bizim için mutlulukların en büyüğü. Ve bugün bu mutluluğumuzu hep beraber Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği gençlerle umudu yarına taşıyan, kendi ülkesinin geleceği için kaygılanan, aynı zamanda kendi geleceğini de güzel günlere yolculuk yapmak için hazırlayan siz gençlerle olmak bizim için büyük bir mutluluk kaynağı. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.